بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمنين للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Kıymetli cemaatim, bugünkü hutbemizin konusu bizi güçlü kılan birlik ve beraberliğimizdir. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen şu şekilde hitap ediyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin, birbirinizle çekişmeyin, sonra gevşersiniz de gücünüzü kaybedersiniz. Sabırlı olun, çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Müminler birbirini destekleyen bir binanın tuğlaları gibidir. Aziz müminler, coğrafyaları, renkleri ve dilleri farklı olsa da bütün Müslümanlar kardeştir. Müminlerin tamamı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetidir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadislerinde ümmet ve kardeş olmanın gereklerini bizlere şöyle öğretmektedir. Ve gâle Resulullah: La tebâgazû ve la tehâsedû ve la tedâberû ve kûnû ibâdallâhi ihvânen. Sadaka Resulullah. Birbirinize kin beslemeyin, birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Kıymetli Müslümanlar, bizler tarih boyunca sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu çağrısını dikkate aldık. Birlik ve beraberliğimize, huzur ve muhabbetimize her daim sahip çıktık. Bu bilinçle nice kardeşlik destanları yazdık. El ele, gönül gönüle vererek her türlü zorluğa ve sıkıntıya birlikte göğüs gerdik. Aynı topraklar üzerinde yaşadığımızı, aynı idealleri paylaştığımızı hiçbir zaman unutmadık. Gök kubbenin altında sevinçlerimiz de birdir, üzüntülerimiz de birdir, dualarımız da birdir, aminlerimiz de birdir. Düşüncelerimiz, mezhep ve meşrebimiz farklı olsa da uğruna nice şehitler verdiğimiz vatanımız birdir. Değerli müminler, Dün olduğu gibi bugün de cennet vatanımıza göz diken, hain emellerle kardeşliğimize kastedenler var. Bizi birbirimize düşürmek ve huzurumuzu bozmak için çalışanlar var. Aramıza fitne ve fesat tohumları ekerek bizi zayıflatmak isteyenler var. Bunlar karşısında hepimize düşen birlik, beraberlik ve kardeşliğimizden asla ödün vermemektir. Din, Kur'an, vatan ve ezan gibi mukaddesatımız etrafında birbirimize kenetlenmektir. Şehitlerimizin uğruna canlarını feda ettikleri ulvi değerleri yaşamak ve yaşatmaktır. Göz aydınlığı yavrularımızı ve geleceğimizin teminatı gençlerimizi inancımıza, tarihimize ve medeniyetimize sahip çıkacak iyi bir insan olarak yetiştirmektir. Onları güler yüz ve tatlı diller, camilerimizin huşu ve huzur veren manevi iklimiyle buluşturmaktır. Aziz Müslümanlar, geçen hafta hain bir terör saldırısı nedeniyle vatan evlatlarımız şehadet makamına ulaştı. İnanıyoruz ki Rabbimizin rahmeti şehitlerimizin üzerinedir. Onlar kendilerine müjdelenen cennet nimetleriyle sevinmektedirler. Şehitlerimizi ve gazilerimizi yetiştiren anne babalar başımızın tacıdır. Onların eş ve çocukları en değerli emanetimizdir. Biliyoruz ki Allah'ın yardımı müminlerle beraberdir ve zafer inananlarındır. Vatanımıza göz diken, milletimize ve ümmeti Muhammed'e düşmanlık besleyen, Filistin'de bebek, kadın, yaşlı demeden masumları katleden işgalci zalimlere gelince onlar mutlaka kaybedeceklerdir. Rabbimizin vaadi gerçektir. Estağfirullah ve kul câ'el hakku ve zehekal bâtil innel bâtile kâne zehûkâ. Sadakallahu lazim. De ki hak geldi, batıl yok oldu. Zira batıl yok olmaya mahkumdur. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Yüce Rabbimden rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, ailelerine sabrı cemil diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Hak kahraman ordumuzu ve güvenlik güçlerimizi huzur ve emniyetimizi sağlamak için verdikleri mücadelede muvaffak eylesin. Birliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim kılsın. Amin. Değerli cemaatim, bir hatırlatmam olacak. Namaza mütakiben ilimiz müftülüğüne bağlı Kur'an kursu ve camilerimizin ihtiyaçları için sizlerden yardım talep ediliyor. Rabbim şimdiden yapmış olduğunuz ve yapacağınız yardımlarınızı kabule makbul eylesin.
Ela in ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu teâlâ ve tebâreke fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.